MagVibes'tan herkese merhaba. Bu videomda sizlerle beraber Show TV'de yayınlanan ve yayınlandığı andan itibaren yoğun bir izleyici kitlesi oluşturan Bahar dizisinin meşhur sahnesini konuşacağım. Bu meşhur sahne dediğimde dahi hemen aklınızda bir sahne canlanıyordur diye düşünüyorum. Siz böyle hafif meraklanmışken hiç sizi de bekletmeden hazırsanız başlayalım. Bir fenomen haline gelen Bahar dizisinde Demet Evgar'ın canlandırdığı Bahar karakterinin "Ne oldu cerrahım" sahnesi sosyal medyanın gündemine düşmüştü. Daha hatta dizi yayınlanmadan fragmanda gösterilmişti. Fragmanda bile gerçekten güldür güldür herkes yani bu ne kadar komik sahne diye ve ne kadar doğal bir sahne diye sosyal medyada paylaşmıştı ve gerçekten de çok güldüren bir sahne olmuştu. Biliyorsunuz dizide Bahar eşi için ne oldu cerrahım diyerek bir laf sokuyordu. Böyle bir replikti ve izleyiciler de dediğim gibi gülme krizine girmişti. Bu sahne aslında doğaçlama bir sahneymiş. Şimdi size birkaç daha detay anlatacakken hemen anlatmaya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın uyarısında bulunmak istiyorum ve devam ediyorum. Şimdi Bahar hastanede hayatını kurtardığı hasta tarafından bir teşekkür alıyor ve bu teşekkürden sonra da böyle kendisini sürekli aşağılayan, başarısızlığını yüzüne vuran, başarısız olmasını isteyen eşi için Timur'a bir cevap verdi. Bu cevapta da ne oldu cerrahım dedi. Yalnız şurada şöyle bir şey var. Burada Demet Evgar aslında yazmayan bir şeyi söylüyor ve diyor ki kusura <laughs> bakmayın ya ağzımdan yanlışlıkla çıktı diyor. Benim tahminimce dizide izlediğimiz Buğra Gülsoy'un kesiti gerçek kesit. Yani gerçekten verdiği ilk tepkiyi izledik. Çünkü Demet Evgar'ın o sahnesi, işte Timur'un o yüz ifadesi, orada Evren işte karakterinin o gülmesi ve asla toparlayamaması çok doğal ve çok içten bir sahneydi zaten. Daha biz bunu bilmeden, buranın doğaçlama bir sahne olduğunu bilmeden ne kadar doğal oynamışlar demiştik izleyiciler olarak. Siz bu sahnede bunu demiş miydiniz? Ben demişsinizdir diye düşünüyorum. Demet Evgar'ın bu huyuna bayılıyorum, bu kabiliyetine bayılıyorum. Böyle sahneyi canlandırırken, karakteri canlandırırken, ona hayat verirken böyle kendi nüanslarını da katıyor. Ve bu da onu çok doğal, çok bizden, içimizden biri yapıyor. Ben hiç olmazsa böyle düşünüyorum. Demet Evgar'ın oynadığı bütün dizileri hep çok beğendim. Hala da gerçekten çok beğeniyorum. Çünkü şaşırtmıyor. O tepkileri, o doğal tepkileri, sıcak jest mimikleri çok derinden etkileyen sahneler oluyor. Ki bu dizide de, bu sahnede de ne oldu cerrahım repliğinin olduğu sahnede de bunu görmüş olduk. Sizler için bu videoyu şimdi buraya da bırakıyorum.
Ne oldu cerraam?
Yemin ederim ağzımdan kaçtı. Planlamamış mıyım?
Siz Bahar dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Dizinin bölümlerinin takibini sıklıkla mı yapıyorsunuz? Ve Demet Evgar'ın oyunculuğunu ve diğer rol arkadaşlarının oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Ve bu sahneye yorumunuz neydi? Bu sahneyi izlerken siz de gerçekten gülme krizlerine girdiniz ve tekrar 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 izlediniz mi? Yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. MagVibes'la kalın.